I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
Tekrardan merhaba. İlk kez geldiğim bir mera. Sorduk işte burada avlananlara, çok küçük balık dedi. Balık küçük dediği için bize redgill atmayı düşündük. Bakalım inşallah büyüğünü de alırız. Birkaç gündür balık yok diyorlar. Ben de başka yeri denemiştim. Hiç balık alamadım. Bir mekan değiştirelim bakalım dedik. İlk defa bu meraya o yüzden geldim. Değişik güzel bir mera. Büyük kanal ağzı var. İşte o kanal ağzı, kanal ağzını Oğuz deniyor. Ben de belki buradan geçip oraya giden balıkları avlamaya çalışacağım. Bakalım inşallah güzel bir av yaparız. Evet, aldım bir tane. Hemen dip de vurdu. Neymiş? Gel bakalım. Küçük bir ispendek. Oo, benekleri falan çok güzel. Hadi inşallah. Şunun açılışı yaptık arkadaşlar. Bak yanda bir abi bu geldiyse babaları da gelir diyor. İncitmeden çıkaralım. Güzel. Şöyle öpüp gönderelim. Hadi bakalım. Saldık bu ispendekleri. Büyüyüp bize tekrar gelecekler inşallah.
Evet, aldım bir tane daha. Evet, aldım. Yine küçük bir ispendek geldi. Balıklar çok küçük arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Küçücük bir bebek. Yine bunu da incitmeden çıkaralım. Çok güzel. Aman düşürecektik. Balığın her hali yakışıklı ya. Bu levrek gerçekten inanılmaz bir hayvan. Bakar mısınız şuna? Bunu da öpüp gönderelim. Hadi bakalım. Çok güzel. İnşallah büyüyecek. Redgill. Küçükleri hep bu alıyor arkadaşlar. Çantanızda muhakkak olmalı. Biraz da buradan deneyelim bakalım. Arkadaşlar böyle taşlık merada avlanıyorsanız çok dikkat edin. Kaymayan ayakkabılar giymeye çalışın. Su bazen birden geliyor, çarpıyor. Onun için tehlikeli. Hatta bilmediğiniz meralarda muhakkak yanınızda biri varken av yapmaya çalışın. Ayakta durmak zor oluyor. Hatta şuraya geçip oturarak da av yapabilirim aslında. Bir deneyeceğim bakalım. Şöyle bir geçmeyi deneyelim. Şuradan belki oturarak daha rahat takılalım. Dalga çoğaldı, balık yapabilir. İlk geldiğimizde çarşaf gibiydi. Buradan balık çıkmaz dedik. Dediğimiz gibi de oldu. Biraz bekledik. Kahvaltı falan yaptık. Şimdi balık bozdu. Bir iki parça aldık. Dur bakalım, belki balık da büyür birazdan. Suyun birazdan düşme saati. Yüksek şu an.
Zaten levreyi genelde biz arkadaşlar ya su yükselirken ya da düşerken alıyoruz. Ara zamanlarda çok levrek alamıyoruz. Suyun sabit olduğu zamanlarda da oyalanıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, bir şeyler yiyip içiyoruz, muhabbet ediyoruz diğer avcılarla. Balığı aldığımız en iyi saatler hep suyun yükselirkenki ve düşerkenki saatleri. Siz de av yapacağınız zaman bir tane lunar takvim dediğimiz ay hareketlerini, gelgitleri takip edebildiğimiz uygulamalar var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Avımızı sonlandırdık. Kısa bir av oldu. Spontane gelişti zaten. Planımız buraya gelmek değildi. Bu taraflardaydık. Biz de yeni bir mera deneyelim diye çıktık, buraya geldik. Balık yoktu. Sadece iki tane küçük ispendik alabildik. Onu da redgill aldık. Zaten biliyorsunuz küçük balığı genelde biz hep redgill alıyoruz. İşte mera ile ilgili bilgi vermeye çalıştık. Avla ilgili bir bilgi vermeye çalıştık. Kısa sürdü. İnşallah daha iyi videoları yakın zamanda yine çekeriz. Balığın olduğu güzel videoları çekeriz. Ee, videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sorularınız da olursa mera ile ilgili, yemlerle ilgili yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.